Merhaba, bugün size Mantis G'nin kompas kalibrasyonunu anlatacağım. Öncelikle telefonumuzu kontrol ünitemize bağlayıp Yuneec Pilot uygulamamızı açıyoruz. Daha sonra ayarlar kısmından kompas kalibrasyona basıyoruz. Ve Start Calibration diyoruz. Uyarı sesi ile kalibrasyon işlemi başlıyor. Öncelikle yatay doğrultuda kendi etrafımızda dönerken yavaşça çeviriyorum. Tamamlandı uyarısından sonra dikey pozisyona getiriyoruz. Ve tekrar çeviriyorum. Bu da tamamlandı. Ve şimdi yere paralel konuma getiriyorum. Ve çeviriyorum. Evet, kalibrasyon işlemimiz tamamlandı. Mantis G uçuşa hazır. Onu uçurmak istediğimiz yere konumlandırıp uçuşa başlayabilirsiniz.